Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimler resim challenge yapacağız arkadaşlar. Ne çizelim ilk tur? Çiçek. Bir bahçe çizelim. Gül. Hadi arkadaşlar çizip geliyoruz. Arkadaşlar bir de gözü kapalı 3 renk seçeceğiz. Arkadaşlar ilk gözü kapalı 3 renkleri ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar ilk Ahmet'in gözü kapalı renk seçsin. 3 renk. 1. Ahmet ben de gözümü kapatacağım seninle galiba. 3 renk. Şimdi ben de. Kapat elini. Bir saniye. Ha, tamam. Ay kapatamadım. 3.
Tamam 3 oldu.
Güzel renkler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çizip geliyoruz. Arkadaşlar bitti ve gösteriyoruz. İlk, arkadaşlar bu benimki yani Adem'inki. Biliyorsunuz ismimi. Bu da Ahmet'inki. Yorumlara yazın arkadaşlar bu hangi. Şimdi arkadaşlar ikinci resmimize ne çizelim arkadaşlar düşünün.
Arka sayfa.
Deniz kızı. Çizebilir misin? Tamam arkadaşlar deniz kızı çizip gelelim. Arkadaşlar benimki bitti. Benimki bitmedi. Şöyle arkadaşlar Ahmet'inkini de bekliyoruz arkadaşlar. Ahmet'inki de bitince. Arkadaşlar bu arada boyamamız şöyle kötü. Arkadaşlar masa kıpırdıyor. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Link link link.
Link link link.